Uçmak ne demek?
Ne demek?
Uçmak ne demek?
Uçmak ne demek?
Dur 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 git otur.
<laughs>
Beyefendi diyor, ıkına ıkına diyor, bu makam mı çıktı diyor.
Minik kelebek,
İlla da bu olsun demiyoruz. Be miniksin kelebek.
miniksin kelebek,
Dur sakince dur. Uçmak ne demek? Uçmak. Hatırladın mı yasakları?
minik minik kelebek. Teşekkür ederim.
Sıçtık lütfen.
Evet, küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede.
Lütfü abi o yıllarda Nejat abi Boğaziçi Geceleri diye bir albüm Boğaziçi Geceleri diye bir albüm çıkarmıştı, hatırlıyor musun?
Küçük kurbağa, küçük kurbağa. Efendim?
Sadece <laughs> enstrüman sesi var, herifin sesi hiç çıkmıyordu.
Ya sen tehlikeli olmaya başladın.
Vallahi.
Kapa şunu ya.
Yorum yok.
Konsantre olamıyorum.
Yorum yok. Bir aldırma gönül gider aslında ya da uzun ince bir yoldayım lan.
Tabii tabii. Karıştı iyice, iyice karıştı. <laughs>